Değerli basın mensupları, öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Buradaki toplanmamızdaki asıl amaç sadece ordunun meselesi değil, Türkiye genelinde taşımalı okulların yemek ihalelerinin öğretmen evleri, akşam sanat okulları ve kız meslek liselerine verilmesi ve ihalesiz verilmesi. Biz bu işe karşıyız. Covid olduğundan dolayı daha kalabalık yapmak istemedik. Sadece sesimizi duyurmak için bir basın açıklaması yapmak istiyoruz. Bu açıklamayı da arkadaşımız okuyacak ve size dağıtacak. Ve hemen dağılmak istiyoruz yani. Olay yaratmamak için. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Saygılar. Adım Gökhan Eker benim. Eker Yemek Firması'nın sahibiyim.
Evet. Tamam. Evet değerli arkadaşlar. Gökhan Bey'in de dediği gibi hepiniz hoş geldiniz. Gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederiz. Basın açıklamamız şu şekilde. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Hazine ve Maliye Bakanım, Sayın Vekilim ve basınımızın siz değerli, basından siz değerli arkadaşlarımız. Türkiye genelinde okul dışı yemek hizmeti veren yaklaşık 3000 firma, buna bağlı en az 100-150 bin civarında çalışan tedarikçilerimizle beraber çalışan yüz binlerce kişinin etkilendiği Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından taşımalı eğitim kapsamında eğitim öğretim gören öğrencilere verilen yemek hizmetinin mevzuata aykırı bir şekilde ihale yapılmadan hazineyi zarara uğratarak öğretmen evlerine, kız meslek liselerine ve pansiyon okullarına yaptırılmasına karşıyız. Öğretmen evlerinin ve akşam sanat okullarının kuruluş ve kurum amacına aykırı olarak taşımalı yemek hizmetinin ne amaçla ihalesiz olarak verildiği anlaşılamamıştır. Taşımalı öğrenci yemeği hizmetinin 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu kapsam dahilinde ihale edilmesi gerekirken kapsam dışında değerlendirilerek ihalesiz bir şekilde verilmesi hakkaniyetli ve haklı bir yaklaşım değildir. Öğretmen Evi ve Akşam Sanat Okulu uygulama yönergesinin 4. maddesinde kurumun amacı 1. Kurumun asıl amacı eğitim çalışanlarının konaklama ihtiyacını karşılamaktır. Bununla birlikte dinlenme ve eğlenme ihtiyaçlarını da imkanları ölçüsünde yerine getirir. 2. Kurum eğitim çalışanlarının sosyal ve kültürel ihtiyaçları ile mesleki eğitim alanında gelişmelerine ilişkin ifadelere imkanları ölçüsünde destek sağlar. 3. İşletmelerde meslek eğitimi uygulaması kapsamında mesleki teknik eğitim okul, kurum ve öğrencilerinin stajyerlik, çıraklık, beceri eğitim yapmalarına katkı sağlar şeklinde belirlenmiştir.
Arkasında.
Öğretmen evleri eğitim çalışanlarının ihtiyaçlarına yönelik hizmet vermekte, akşam sanat okulları ise sadece eğitim, öğretim amaçlı üretim yapabilmektedirler. Taşımalı yemek hizmeti hem öğretmen evlerinin hem de akşam sanat okullarının amacına uygun değildir. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında taşımalı yemek hizmeti veren öğretmen evinde bu hizmet kapsamında çalıştırılan personellerin hiçbiri stajyer, çırak ve benzeri değildir. Ayrıca bazı il ve ilçelerde öğretmen evleri yemek hizmetlerini başka firmalara yaptırarak Milli Eğitim Müdürlüklerine yeniden satış yapmaktadır. Bakın, akşam sanat okulları veya öğretmen evleri yemek hizmetini biz yapacağız diyor ama aynı zamanda gidiyor başka şirketlere bunu taşeron olarak veriyor.
Taşırı. Yani.
Dışarıdan satın alma yapıyor. İkinci kez bir de Milli Eğitim'e satış yapıyor. Yaklaşık 15 yıldır devam eden taşımalı yemek hizmetinde profesyonelleşmiş firmaların kanun kapsamında rekabet ederek aldıkları ihaleler devletin kaliteyi ucuza almasını sağlamaktadır. Yeni dönemde rekabet ortadan kalkacak, kamu zararına sebep olacaktır. Öğrencilerin daha kaliteli hizmet alabilmeleri, rekabet sağlanarak kamu zararının engellemesi, yemek firmalarında çalışan binlerce kişinin işsiz kalmasını engellemek için Anadolu Yemek Sanayicileri Birliği adı altında yeni bir oluşum kurulmaya başlanmıştır. Bizler ekmeği için mücadele eden, kanunlara saygılı, vergisini ödeyen binlerce kişiye iş ekmek kapısı açan yemek firmalarıyız. Bu basın açıklamasının amacı ekmeğimizi korumak, bu haksızlığın ve kanunsuzluğun ortadan kaldırılması için mücadeleye devam etmeye ve devam edeceğimizi saygıyla bildiririz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bizim asıl amacımız devletimize, hükümetimize herhangi bir şekilde bir başkaldırı, bir isyan değil, mevcut olan hukuksuzluğun, kanunsuzluğun ve mağduriyetin giderilmesidir. Giderilmesi amacıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili tabii ki resmi birçok başvuru yaptık. İl Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri,
Ticaret odaları.
ticaret odaları, rekabet kurumu gibi birçok yere başvuru yaptık ama hiçbirinden sonuç alamadık. Sonuç almayı bırakın, bir nezaketen bir cevap dahi verme tenezzülünde bulunmadılar.
Bununla ilgili bizim gibi firmaların ve bu firmalarda çalışan yüz binlerce arkadaşın mağduriyetlerinin giderilmesi için biz bu basın açıklamasını yapıyoruz. İnşallah amacımıza ulaşacağız. Amacımıza ulaşana kadar da bu ve buna benzer açıklamalarımızı, eylemlerimizi kanun çerçevesinde yapmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah iyi günlerde buluşmak üzere.
Adınız soyadınız ünvanı.
Şeref Keskin. Buyurun.
Ünvanını.
Ben yemek firmasında idareci olarak çalışıyorum. Ordu'da, Ordu Ünye'de. Yine burada bir Ordu'dan yemek firması sahibi arkadaşlar var. Bizim sorunumuz sadece Ünye'de, Ordu'da değil. Tüm Türkiye'de aynı uygulama var. Tüm Türkiye'de firma sahipleri ve firma çalışanları hemen hemen bizim gibi aynı şekilde basın açıklaması ve seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bizim sorunumuz çalışanlarımızın ekmek sorunu, bizim sorunumuz firmaların, firma sahiplerinin ekmek meselesi. Bizim başka hiçbir sorunumuz, illegal bir işimiz veya illegal bir arayışımız yok. Evet.
Teşekkür ederim.
Konumuz bundan ibaret. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Detay görüntü alalım.
Hani dağılmayın.
Arkadaşlar çok sağ olun.
Dağılmayın abi, dağılmayın.
Buraya aldığımız sayı zaten tabii buyurun. Size birkaç tane vereyim. Arkadaşlara.
6.